Çok geç söyledin, yapacak bir şey. Sok resim. Tavan lambası ne oluyor?
Dekorasyon işte ya.
Kanka bu ne?
Kirli zemin uyarısı.
Alacağınız bir şey var mı şeyden? Depodan.
Hı hı.
Depo dediğim şu şey.
Şu ne ya? Şu ne? İş istasyonu mu?
Bu ne işe yarıyor?
He.
İşine yarar mesela.
Aynen.
Aslında o tavan lambasını da alalım da. Stok resim falan. Adam kapattı iyice orayı kendine. Bence buna gerek yok. Bunu atıyorum ben. Yer kaplamasın.
Ne o?
Paspası.
Olur.
Gelişmiş pasmas var zaten. Pasmas var. Bunu buraya koyuyorum.
Ya abi şu. Of.
Adem.
Karışma karışma. Bırak. Karışma.
Yok, tek bir şey diyeceğim. İstiridye en sağdaysa kendi şeye, o hızlı kesim masasına yakın tutabilirsin.
Dur versene. Anam ama onu sola çektim ben bunu.
<laughs> Oğlum o ne lan? Bir saniye doluyor. İki istir diye. Aa, bismillah. Dur hemen kirletme. Aynen premium masaya oturun ya enayiler. Bir sarı.
Bir tane sarı.
Çok istiridye yaptım aga.
Bunu şöyle koyacağım. Belki istediği adam olur. Bir tane daha sarı. Aa 8 verdi mesela. Az verdi baya. İki tane mavi alacağız. Al mavi al al al. Dikkatli ol alırken. Sarı bir mavi. Ben sarı...
Sarıyı aldım.
Tamam maviydi ben aldım.
Şey diyeceğim şunu.
İki istiridye.
İstiridye. Dur alacağım. Ya. Tamam, onu koysan sana zahmet.
İki istiridye daha.
İstiridye daha. Adem bir istiridye vermen lazım. İki istiridye bir sarı.
Sarıyı aldım.
Bir istiridye kesmen lazım canım. İki istiridye daha.
Oğlum bu nasıl çalışıyor?
E basıyorsun.
E'ye basıyormuşuz.
Ve basmasaydın keşke.
Ben balık alıyorum.
Al. İstiridye lazım baba.
Üç tane istiridye aldım. İki tane daha lazım.
Koy koy. İki istiridye bir sarı.
Sarıyı aldım.
Tamam süpersin. Dört istiridye. Verdim ben. Yukarı verirsin.
Ben de verdim.
Sarı daha vermem lazım.
Hı hı. Bir sarı bir mavi. Maviyi aldım.
Sarıyı da aldım.
3 istiridye.
Aman ya.
Bol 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 istiridye lazım şu anda.
Sadece istiridye yap Adem şu an. Sadece istiridye yap. Bırak bırak, sadece istiridye yap. Ha, senin şeyi de halletmen lazım ama. Dondurucuyu. Sarı stoklarsın. Gel aşağıdakini verek. Gel aşağı verelim. Onu sonra veririz. Onu tutabildiğimiz kadar geç tutalım. Adem şeyi halletsin. Sarı iki tane daha stoklasın.
Tamam, veriyorum o zaman.
Verme verme verme. Bekle bekle. Sonuna kadar bekle.
Okey. Okey. Stock ups.
Hı. Ver şimdi ver.
Okey. Güzel. Elinize sağlık.
Süpersin. Süpersiniz. Giy verdi lan, 200.
Aynen.
Ocak var, tezgah var, spor ayakkabı. Masa gelirse
Bar masası mı?
gerek yok ya.
Bar masası ne?
Yarım
Yükseltilemezmiş ya. Tek kişilik masaymış.
Tepsi aldım ben. Şuraya koysam sıkışır mıyız?
Okey.
Sıkışmayız.
Sıkışırız.
O zaman şuraya koydum tepsiyi.
Tepsi zaten bir kere alıyorsun, elinde taşıyorsun. İçeriye de koyabilirsin.
Yani.
Aynen. Keşke tepsiyi şey yapsaydık la.
Tezgah aldım koydum.
İki tane alsaydık ha.
Geliştirme mi?
Klonlasaydık keşke.
Mantıklı. Neyse. Dursun içeride o zaman.
Hmm, olsun. Aynen.
Aklıma gelmedi o benim.
Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Ya ben büyük ihtimalle zaten
Ocak mocak ister misin Adem?
Ocak ister miyim? Güzel soru.
Yapalım.
Ocak istemem.
Yapayım ben gene. İşine yararsa alırsın sonra.
ne gelecek bakalım.
Hadi go.
Bak işte görüyor musun? İstiridyeyi aldım buraya koydum.
İş istasyonu geldi gene ya. Ay iyi, güzel güzel. İşine yarar. Bir de güvenli ocak geldi.
Güvenli mas. Güvenli olacak aynen.
İş istasyonu geliştiriyorum. Güvenli ocağı zaten işine yaramaz. Ama güvenli ocağı geliştirdi.
Aa,
Aynen.
bir dakika.
<laughs> Sen nasıl becerdin?
Aa. Ha.
<laughs>
Alsana bir şeyi.
Dur, mavi alacağım ben. Onu öyle yapmasan.
Aynen aynen. Ben şunu bırakıyorum kardeşim. Kerim ya.
İki tane sarı.
Bu arada bir şeyler arttıracak mı? Yine ekstra çorba morba.
Bilmiyorum. Yanlış istiridye aldım ya. Yanlış istiridye aldım ben. Lan. Verdim verdim. Bir sarı da almam lazım.
Yukarıdakini al, <laughs> yukarıdakini al.
Aldım aldım. Temizlik.
Mavi sarı. Oğlum ne yapıyorsun? Yavaş.
Ben seni çekmedim lan bu arada.
Bir tane sarı al.
Sarı mı?
Aynen. Bir tane daha mavi. Bir sarı daha alıyorum.
Okey.
İki tane arıyorum. Bir mavi. Şunu da alayım da şuradan. Bir mavi daha. İki tane istiridye. İstiridye de az madem full.
5 istiridye.
Ben tabakları ayarlıyorum.
Hepsi almadınız değil mi?
Hepsini kullanmıyoruz ya.
Bir tane sarı, iki tane istiridye. Hemen istiridyeleri de alıp veriyorum.
Maviler var. Ya oğlum <laughs> sen çok blokluyorsun bak beni.
Lan çekil lan.
<laughs>
<laughs> Bir tane daha mavi.
İki mavi, iki sarı.
Ha, mavi pişiyormuş. Okey. Görmedim. Tezgah şey masadakileri alman lazım. Masadakileri.
Alıyorum alıyorum alıyorum. Daha gelmeyecek zaten. Bir sarı daha.
Bir tane sarı.
Son soruyu verme. Şu istiridyeleri al işte, bir tane fazladan alalım. Üçünü de çöpe gönderdim. Adam bir istiridye versene.
Yo yo gerek yok. Aa, burada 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 burada.
Bekle. Bir tane şeyi teslimatı beklesin.
Aha, bekletiyorum bekletiyorum. Siz de yıkanın. Zevkine şunları yıkayak bari gel.
<laughs> Aynen aynen.
Onu o yıka, onu yıka. Aşağı koy, aşağıda yıkansın o da. O da çalışsın. Boş durmasın.
Otomatik. Hmm.
Boş durmasın.
Çöpe niye attı ya bu?
<laughs> Adam ayakkabı niye kullanmıyor? Bir tanesini aldım.
Daha bir tane de oraya mı vereceğiz ama?
Evet evet, bir tane de buraya vereceğiz.
Ver. Ayakkabıya geçemiyorum ki.
<laughs> Kapatmış. Sana iş istasyonu aldım. Bir iki tane.
Bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Sizin orası rahat geçiyorsa midyeyi size vereyim. Ama midyeyi seçemiyoruz kendisine ya.
O da dur. Hangisini seçemiyoruz.
Evet.
Al iş istasyonu veriyorum sana ben. Bir tane geliştirdim. Bunu istediğin yere koy. Kopyalayayım mı? Yoksa onu da geliştireyim mi? Şey yapayım işte, anladım. Bir el daha dursun mu?
Ya şu an iş istasyonu benim bir şeyime yaramayacak.
Daha hızlı yapıyorsun ya canım, o yüzden dedim ben.
Tam ekstra bir şeyime yaramayacak.
Tamam, bir tane daha al o zaman. Dursun. Alacağım mı?
Bir
Koydum.
Ya al
bence <clears throat> iş istasyonunu
Koydum. Sana bağlı.
Bu ne?
Güçlü ocak da koydum buraya. Güvenli ocak koydum. Güçlü ocak.
ya bence masalardan bir tanesini atıp iş istasyonu koyabiliriz.
Hatta şey yapacaksın, projeleri değiştir yapacağım. Aslında bir tabak daha gelse çok iyi olur ya.
Hmm.
Şuraya bak, amma tezgah var be. Bu sefer geliştirme yapamayız ama.
Al dışarı at.
Tezgah bol.
Bir dakika.
En köşeye koy, en köşeye. Köşeden bakar yaparsın.
Oradan yapılmıyor ki ama. Daha geliştirme yapar mıyız? Yaparız bence ya. Güzel bir şey gelirse yaparız. Tamam, ben oradan yaparım onu. Onu oraya koy, oradan ben yaparım onu.
Aynen.
Ama printer yapamam bu sefer de. Sen onu oraya koy. Tamam, o da olur. Ama o zaman arkaya bir şey koyamayız.
Hallederiz onu ya. Şu anda bir şey koymuyor zaten.
Dur. Projeleri değiştiriyorum. Yerden alacağınız bir şey var mı? Yok. Tamam. Değiştirdim. Yeni şeyler geldi.
Proje dolabı.
<laughs> Hayır, alma alma.
<laughs>
Yeter yeter yeter. Şu tabakları geliştirelim.
<laughs> Tabakları geliştirebiliriz ya. Tabak yetmiyor çünkü.
Tabakları geliştirin. Şunu da kopyalayalım.
O ne lan? Ha şey, zemin.
Hı hı.
Çatal bıçak alalım mı?
Gerek var mı? Ne diyormuş bir baksana.
Daha az yerler. Daha az yerler.
Olabilir.
<laughs> Ya da bunları alıp tehlikeli olacak ya daha hızlı yapsın. <laughs> Hor hor. <laughs> Saniyede şey pişir, balık pişir.
<laughs>
<laughs>
Aşağıdaki tezgahı versenize yani.
Halim tezgah aşkı.
Yok atmayayım. Dursun. Bir daha almaktansa. Hazır yeri ayarlamış şöyle köşeye.
Ben peçete aldım. Artık bunları nereye koyacağız onu da bilmiyorum ki. Şuraya koydum peçeteyi. Çatal bıçak alayım mı?
İçeriye koy ya. İçeriye koy.
Çatal bıçak alayım mı?
Oğlum L koltuk gibi oldu anasını satayım. <laughs> Onu öyle.
Çatal bıçak alayım mı?
Alacaksan al ya.
<laughs> Siktir et, boşver. Hadi gidelim.
Ben zaten vermişim lan.
Tabakları geliştiriyorum.
Geliştir.
Tamamdır. İkisini de kopyalıyorum.
Bir tane daha geliştir. Gerçi bir tane geliştirmem daha. Midye veriyorum hemen.
Tamamdır. O kılçıklı balık yok ya. Allah'ıma şükür.
Midye.
İstiridye lazım. <laughs>
<laughs> Al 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 al.
Bir sürü istiridye lazım orada, bir sürü. Şey gel yukarıya verelim direkt. Kırmızıyı alıyorum.
Aynen. Verdim.
Oh oh, bir sürü istiridye, bir sürü.
3 tane al, 3 tane al.
Bekle. Allah'tan 4 tane falan alamıyorsun ya. Adam istiridye lazım canım.
Hmm. İstiridye kesin 3 tane, 3 tane daha. Hadi.
Çok doldu burası. Kafam karıştı. Kırmızı mavi. Şu kırmızıyı vermen lazım madem. Hızlı. Kırmızıyı ver kırmızıyı.
Kırmızıyı vermen lazım.
Sol üste koy. Sol üste koy.
İki tane daha kırmızı, iki tane daha kırmızı çabuk.
Maviyi al. Al maviyi.
Sen koy şuraya, şuraya koy.
<laughs> Sen niye istiridye aldın ya?
Al kırmızıyı. Al istiridyeyi koydum. İstiridye kesiyorum.
Benim elimde mavi var bu arada.
Çabuk çabuk, bir tane daha kırmızı, bir tane daha kırmızı.
Kırmızı. Hayır ya. <laughs> Çabuk vermen lazım. Bir istiridye, 3 tane istiridye al.
Bir tane mavi.
2 istiridye al yukarı.
Mavi 2 istiridye.
Hay.
Mavi 2 istiridye.
Oğlum istiridye buradaydı. Lan orası da yukarısıydı. <laughs>
Dur. Dur. 3 tane vardı.
Yukarı dedim sana. Sana yukarı
Al 3
3 tane vardı.
dedim.
tane, al 3 tane, al 3 tane.
Sana yukarı dedim. Sana yukarı dedim.
Al lan. <laughs> Kanka 2 tane vardı.
Sana yukarı dedim.
Elimde 2 tane vardı. Orası 3 tane istiyordu.
Ay.